İnternet teknolojilerinin gelişmesiyle beraber öncelikle dijital ortama taşınan Ülkü Ocakları, sosyal ağların güçlü olduğu dönemde kendini sosyal ağlarda da konumlandırmış ve takipçilerine ulaşmıştır. Her geçen gün yeni gelişmeler olan teknoloji dünyasında bugünden geleceğe baktığımızda internetin Web 3.0 ismi verilen yeni bir evreye doğru ilerlediğini görüyoruz. İçerisinde dijital varlıkları DAO, DeFi, NFT, meta evren gibi kavramları barındıran bu yeni evrende de Ülkü Ocakları öncü konumda olacak ve eğitim, kültür faaliyetlerini sürdürecektir. Bu kapsamda planladığımız Blokzincir Akademisi kapsamında bir yıllık yol haritamızı yakında açıklayacağız. Bu yol haritasında dijital sanat, yapay zeka, dijital finans, blok zincir geliştirme, siber güvenlik, blok zincir hukuku gibi başlıklar altında çalışma gruplarımızı oluşturacağız. Çalışma gruplarımıza başlangıç eğitimleri vermemizin ardından gruplara özel yol haritaları içerisinde üretim safhasına geçeceğiz. Üretimlerimiz neticesinde Web 3.0 ekonomisinde Türk gençliğinin üretimlerinin etkili olmasını sağlayacağız. Merhum fikir insanı Gaspıralı İsmail Bey'in dilde, fikirde, işte birlik hedefine tüm Türk dünyasına sesleneceğimiz dijitalde birlik söylemiyle devam edeceğiz. Dün internet sitemizle var olduk, bugün sosyal ağlarda varız, yarın meta evrende de öncü olacağız.